Merhabalar. Bugün sizlere seyahat makyaj çantamdan sesleniyorum. Siz bu videoyu izlerken ben İstanbul'a doğru yola çıkmış olacağım. Ailemle beraber 2 haftalık bir tatile çıkıyoruz. Bir haftasını İstanbul'da geçireceğiz. Kuzenimin de nişanı var, ona da katılacağız. Arkasından Erdek, Balıkesir, geze geze Mersin'e geri döneceğiz. Peki ben bu 2 hafta için yanıma neler almışım? Bugün sizlerle bunu paylaşacağım. Önce çantamdan bahsetmek istiyorum. Çantam Shiseido'nun bir alışverişinde bana hediye edilen bir makyaj çantası. Ben bu çantayı çok seviyorum çünkü hem boyu sebebiyle çok ideal hem de şöyle gösterecek olduğum büyük bir gözü var. Bir de şurada küçük bir gözü var. Ayrıca şuradaki iç astarına da bayılıyorum. Puantiyeli çok şeker bir astar. Şuradaki aynası da cırt cırtlı bir ayna. Çıkartıp istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu sebepten de çok kullanışlı. Şimdi sizlere hiç vakit kaybetmeden yanıma neler aldığımı gösteriyorum. Şu büyük gözden başlıyorum. İçinden bir çanta daha çıkıyor. Bu çanta bana Yalı Spor tarafından hediye gönderildi. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok şeker bir çanta. Bu çantaya fırçalarımı koydum ve makyaj süngerimi tabii ki. Önce bunları gösteriyorum size. Şöyle çantanın içini göstereyim. Tabii ki Beauty Blender'ımı yanıma aldım. Yaz aylarında süngerler fırçalardan daha hijyenik ve daha kullanışlı geliyor bana. Hem de krem ürünleri daha sık kullandığım için süngerler daha çok iş görüyor. Yanıma Beauty Blender'ımı aldım. Yüz fırçalarından biri olarak MAC'in 187 numaralı fırçasını aldım. Göz fırçalarını daha ağırlıklı tuttum. Her ne kadar çok göz makyajı yapmıyor dahi olsam yaz aylarında. Tatilde belki bir farklılık olur, ne olur ne olmaz yanımda bulunsun diyerek bol miktarda göz fırçası aldım yanıma. Hemen gösteriyorum. Sigma'nın E30 numaralı kalem fırçası. Avon'un kaş ve kirpik fırçası. MAC'in 239 numaralı kare fırçası. Sigma'nın E45 numaralı karıştırma fırçası. Daha ince uçlu bir karıştırma fırçası o. Real Techniques'in Base Shadow Brush'ı. Yine Sigma'nın E35 numaralı karıştırma fırçası. Elf'in açılı allık fırçası. Sigma'nın E25 numaralı karıştırma fırçası ve son olarak göz altlarımı sabitlemekte kullandığım Sigma'nın E40 numaralı fırçasını aldım. Fırçalara devam ediyorum. Son olarak iki tane fırçam daha var. Bunlardan bir tanesi MAC'in 109 numaralı fırçası, diğeri ise Real Techniques'in Blush Brush'ı. Bunların ikisini de pudra ya da bronzer, pudra, toz formda ürünler kullanmak için yanıma aldım. Ve fırçalar bu kadar. Çantamı da kenara alıyorum ve asıl makyaj çantamın içine doğru devam ediyorum. Önce şu üstteki kalemlerden başlayayım. Flormar'dan kullandığım kaş kalemim bendeki 401 numaralı rengi. Kaş kalemimi yanıma aldım.
Daha sonra bitirmek için kullandığım Sephora'nın Curl Expert kalemlerinden kahverengi olanı. Bu 03 Room Perfect isimli kalemi. Bunu aldım yanıma. Yaz aylarında siyahtan ziyade kahve daha çok kullanılıyor. Ve yaz kış favori ürünlerimden bir tanesi olan ten rengi kalem. Flormar'ın Stylematic Eyeliner'larından S04 rengi. Bunu da yanıma aldım. Kaş maskarası olarak Wet n Wild'ın Mega Clear isimli maskarasını aldım. Son zamanlarda Essence epey bir gönlümü fethetmişti. Fakat onun arkasından Wet n Wild'ı daha başarılı buldum sanki. Hala deneme aşamasındayım. Her ne kadar içini epey bir kirletmiş de olsam bir süre daha kullanıp arkasından yorumlamak istiyorum ama bu ürünü çok sevdim. Bunu da yanıma aldım. Daha sonra MAC'in Fix Plus'ı hem makyajımı sabitlemek için hem serinlemek için hem de mis gibi kokusu için yanıma Fix Plus'ı aldım tabii ki. Bir sonraki ürün Strobe Cream. Bu da yaz kış vazgeçilmez ürünlerimden bir tanesi oldu. Her ne kadar kendisiyle henüz bir kış geçirmemiş dahi olsam kışın da favorilerimden bir tanesi olacak. Şimdiden belli. Bunu da yanıma aldım. Devam ediyorum. Allık olarak şöyle iki ürün aldım. Bunlardan bir tanesi Yves Saint Laurent'in Baby Doll Kiss and Blush'larından Pink Hedonist. Bu da vazgeçilmez ürünlerimden bir tanesi. Bu ürün hem dudağa hem de yanağa uygulanabilen çok başarılı bir ürün. Diğeri de Inglot'un likit allıklarından 82 numara. Bu da çok güzel bir gül kurusu. Yazın krem ürünleri çok daha sık tercih ettiğimi söylemiştim. O yüzden bu ikisini yanıma aldım. Devam ediyorum. Kapatıcı olarak da iki ürün tercih ettim yanımda. Biri Benefit'in Erase Paste isimli kapatıcısı. Bendeki 1 numaralı Fair rengi. Diğeri de Maybelline'in Fit Me Concealer'ı 10 numaralı rengi. Çok bereketli bir ürün ikisi de. Bunu çok uzun zamandır kullanmama rağmen hala bitiremedim ki her gün her gün kullanıyorum. Gerçi yarısını da geçtim, az bir şey kaldı içinde ama çok çok bereketli ve çok güzel iki ürün. Bunları aldım yanıma. Göz bazı olarak The Balm'ın Put a Lid on It göz bazını aldım tabii ki. Ve iki tane de Paint Pot aldım. Bunlardan biri Constructivist, diğeri de Soft Ochre. Soft Ochre zaten vazgeçilmezim. Constructivist'i de çok sevdim. Bu ikisini de yanıma aldım. Gelelim şöyle pudra ürünlerden devam edelim. İki tane Rimmel London aldım yanıma pudra formda. Biri üçü bir arada bronzer'ı. Bunu günlük olarak çok severek kullanıyorum. Yanıma aldım tabii ki. Diğeri de Stay Matte pudralardan transparan olanı. Ortası epey bir açıldı. Az bir ürün kaldı. Bunu artık sadece göz altlarımı sabitlemek için kullanıyorum. Çünkü yüzüme kullandığım ürün artık MAC'in Mineralized Skin Finish Natural pudralarından light olanı. Tüm yüzüme artık bunu kullanıyorum. Çok çok sevdiğim bir ürün oldu bu. Yanıma tabii ki aldım. Devam ediyorum.
Kapatıcı grubunda bunu daha çok yüzüme kullanıyorum biliyorsunuz. Laura Mercier'in Secret Camouflage paleti. Bendeki SC2 rengi. Şöyle sarı olanın dibini gördüm. Ortası epey bir açıldı. Bu vazgeçilmez ürünlerimden bir tanesi. Hatta vazgeçemeyeceğim ten ürünlerim diye bir video çekmiştim. Orada bundan da bahsediyorum. Eğer hangi ürünler benim favorim, hangilerinden asla vazgeçemem bunu uzun uzun dinlemek isterseniz aşağıya açıklamalar bölümüne linkini bırakacağım. Oradan izlemeyenleriniz varsa videoma ulaşabilirler. Bunu da yanıma aldım. Biter bitmez bundan mutlaka tekrar alacağım. İki tane maskara aldım yanıma. Bunlardan bir tanesi Flormar'ın Crazy Look maskarası. Bu çok doğal duruşlu bir maskara. Yaza çok uygun buluyorum. Bunu o sebepten günlük olarak kullanmak amacıyla yanıma aldım. Diğeri de Deborah'ın 24 saat kalıcılıktaki maskarası. Bu da çok çok daha dolgun bir sonuç sağladığı için duruma göre hangisini kullanmak istersem, hangi etkiyi yakalamak istersem onu seçmek için iki tane maskara aldım. İki alternatif aldım yanıma. Devam ediyorum. Hafif bir kontür yapmak istersem diye NYX'in Taupe isimli allığını aldım yanıma. Bu beyaz tene çok yakışan bir kontür pudrası. Çok severek kullanıyorum bu ürünü. Çok doğal bir duruşu var. Farlara gelecek olursak Wet n Wild'ın Brûlée isimli farı. Bunu son zamanlarda çok kullanıyorum. Yumuşacık bir yapısı var. Çok da doğal bir duruşu var. Bunu da aldım yanıma. Ve iki tane de palet aldım. Bunlardan bir tanesi Urban Decay'in Naked Basics paleti. Bu çok temel renklerden oluşan çok başarılı, çok güzel bir palet. Çok severek kullanıyorum. Bunu tabii ki yanıma aldım. Bir de son zamanlarda videolarımda sıkça gördüğünüz Sleek'in Sunset isimli paletini aldım. Bu da çok daha yazlık güzel bir palet. Bunu da o sebepten yanıma aldım. Bu iki palet hem boyları çok ideal, küçücükler, hem de renkleri harika. İkisi de çok iş gören iki palet. Bunları yanıma aldım. Ve bitse de artık MAC'in jel eyeliner'ına geçsem dediğim Maybelline'in jel eyeliner'ı kullanacak olursam diye, her ne kadar yazın eyeliner'ı sık kullanmasam da kullanacak olursam diye yanıma aldım. Biter bitmez MAC'in eyeliner'ına başlayacağım. Bir an önce bitmesini <laughs> istiyorum bunun. Ve yine her ne kadar yazın fondöten kullanmıyor dahi olsam ne olur ne olmaz belki akşam için kullanırım diye Yves Saint Laurent'in Youth Liberator fondötenini aldım yanıma. Normalde biliyorsunuz ki daha önce çok dile getirdim. Yaz aylarında fondöten yerine renkli güneş koruyucuları tercih ediyorum ben. Onlar çok daha sağlıklı ve doğal duruşta oluyorlar. Cildinizi yormuyorlar. O sebepten zaten o yanımda, onu mutlaka kullanacağım her gün olduğu gibi. Fakat dediğim gibi özel bir durum olursa diye de yanıma bu fondöteni aldım.
Bu bölüm bitti gördüğünüz gibi. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi şuradaki gözden devam ediyorum. Buraya dudak grubunu koydum. Önce şundan başlamak istiyorum. Blistex'in dudak koruyucusu. Bu benim yaz kış favori ürünlerimden bir tanesi. Bunun üzerine daha başarılı bir dudak koruyucu görmedim, duymadım, denemedim. Bu kesinlikle favorim. Bunu yanıma aldım. 4 tane ruj, 2 tane de dudak kalemi aldım. Şöyle rujları hemen göstereyim. 4'ü de MAC'ten. Bunlardan bir tanesi Plumful. Plumful'u çok seviyorum. En sevdiğim MAC rujlarımdan bir tanesi. Çok güzel bir rengi var. Bunu yanıma aldım. Bir diğeri Fox isimli ruj. Bu da çok güzel bir leylak rengi. Bunu da çok severek kullanıyorum. Yine MAC'in Myth isimli nude ruju. Bu da en sevdiğim nude rujlardan bir tanesi. Buna bayılıyorum gerçekten. Ve tabii ki olmazsa olmazım Kinda Sexy. Artık bu ruj olmadan yaşayamayacağımı falan düşünüyorum. Tabii ki yanımda bu sebepten. Ve dudak kalemlerine gelecek olursak Boldly Bare'la Naked Liner'ı yanıma aldım. Boldly Bare'ı tek başına tüm dudağıma da uyguluyorum. Ruj niyetine kullanıyorum. Çok çok seviyorum bu ürünü. Naked Liner'a da zaten bayılıyorum. Bu ikisi de harika ürünler. Bunları da yanıma aldım. Ve makyaj çantam böylece bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi artık tamamen bomboş. Ben 2 hafta için aslında çok da abartı ürünler aldığımı düşünmüyorum yanıma. Gayet dozunda ürünler aldım bence. Zaten yazın kimsenin makyaj yapası, yüzüne bir ton şey süresi gelmiyor sıcaktan. Ben de o yüzden hem ihtiyacım olabileceğini düşündüğüm şeyleri hem de yazın mutlaka sürekli kullandığım ürünleri aldım yanıma. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ve yükleyeceğim diğer videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.